Salü. Herkese selam dostlar.
Yolunuz açık olsun.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, neredeyiz? Bir önceki videoda yükümüzü boşalttığımız firmadayız. Şimdi bu firmadan çıkışımızı yapıyoruz. Ve aynı zamanda yağmurlu bir güne uyandık. Evet, burada araç geliyormuş.
Sola dönün.
Biraz riskli davrandık. Araç ilerideydi. Az daha yakın olsa belki çarpabilirdi bize. Lan bu direksiyon setine de bir ağırlık koymak lazım.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ani çevirişlerde kayabiliyor direksiyon elimin altından.
Sağa dönün.
Dönüşümüzü yaptık. Şimdi yük almak için başka bir firmaya gidiyoruz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Yine aynı ilde. Bayon'da.
İlerleyin.
Pardon, ne Bayon'u ya? Karıştırdım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bilbao'da. Aynı ilde bir başka firmaya geçeceğiz. Orada yüklememizi yapıp yine muhtemelen İspanya olur. İspanya'da bir başka ile yükleme teslimatımızı yaparız. Yağmurlu bir gün. Güzel bir gün. Hop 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 kardeşim ya. Ne yapıyorsun be ya? Hayret bir şey. Adam yoluma atladı ya. Ulan geçen videoda da izlediyseniz görmüşsünüzdür muhtemelen. Ulan bir dakika içinde iki ayrı saçma sapan böyle magandalar yüzünden kaza yapacaktık. İkisinden de
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
güzel manevralarla kurtardık.
Sağ çıkışı kullanın.
Bakalım bu videoda da <laughs> bir tane denk geldi zaten. İnşallah bir daha denk gelmez. Bu trafik olayının çözülmesi, düzeltilmesi lazım bence. Çok fazla oluyor bu tür olaylar. Bayağı yoluma atlayanlar oluyor. Çoğuna da videoda denk geliyoruz zaten. Video çekme dışında oyun oynamıyorum zaten. Video çekmek için açıyorum. Videomu çekiyorum, kapatıyorum.
Yalnız Scania'da iyi gidiyor be.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Akıyor akıyor. Affetmiyor. Hop.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Muhteşem bir dönüş yaptık. Son anda hızlı gitmeseydik muhtemelen arabaya dorsemiz çarpabilirdi. Biraz hızlı olmamız bize avantaj sağladı. Şimdi
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
milisaniyelik, saliselik daha doğrusu avantaja girdik.
Sağ çıkışı kullanın.
Bu arada gereksiz yere boş boş lafı da uzattım, kusura bakmayın. Alt tarafı geçtik yani. Çarpmadık etmedik. Salise şeylerine giriyorsun kardeşim. Olan oldu. Şu transportörü sollayak. Evet, firmaya da yaklaştık.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Döner kavşaktan ikinci çıkıştan çıkacağız. Burası 1. Burası 2.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Buradan çıkıyoruz. Sağımızda da deniz var galiba.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Şirket sağda görünmeye başladı.
Sağa dönün.
Buradan gireceğiz sanırsam. Evet.
Varış noktasına ulaştınız.
Veysel Efendi kapıyı açtı bize, sağ olsun.
İyi günler.
Evet, firmaya girdik. O yükleme yeri basit. Ama ben basiti sevmem. Doğruya doğru. Neyse, aracı istop edelim. Adamlar yüklemeyi yapsın. Evet dostlar, aracımız yüklendi.
İşte başlıyoruz.
Yola çıkmaya hazırız. Hiç vakit kaybetmeden çıkalım. Yük bilgisini de hemen sizlerle paylaşayım. Bilbao'dan Valladolid midir nedir? Oraya 18 ton motor yağı varilleri yükü taşıyacağız.
Sola dönün.
Fena değil yükümüz. Tam böyle ideal ağırlıkta bir yük. Standart ağırlıkta. Güzel bir yükümüz var. Arada yağmur hala dinmedi.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Otobana girince tekrardan görüşürüz.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet dostlar, otoyola girdik. Bu arada güneş de açtı. Havalar güzel. Her hava olayı, her mevsim ayrı bir güzel, ayrı bir keyifli. Gerçekten.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
SCS'yi de tebrik ederim. Çokça dile getiriyorum ama belki bıkanlar vardır.
Sağ çıkışı kullanın.
SCS gerçekten bu 1.40'tan sonra olayı çözdüler.
Sağdan devam edin.
Grafikler gelişti bayağı. Hava olayları güncellendi. Daha gerçekçi hava olayları oluşmaya başladı oyunda. Gerçekten güzel gelişmeler. Bu arada saatlerimiz de 9'a doğru geliyor. Güneş ufukta batmak üzere. Güzel bir gün batımı manzarasıyla yolculuğumuz sürüyor. İspanya. Güzel yer ha. Ben beğendim. Daha böyle şeyler beklerim ileriki zamanlarda. Daha da keşfedeceğiz İspanya'yı. Bu arada kamerayı düzeltiyorum. Yamuldu kamera. Muhtemelen videoyu kapatacağım ya. Kusura bakmayın dostlar. Videoyu kapatacağım birazdan. Kameraya gıcık kapmaya başladım. Daha doğrusu tripoda. Şu an beni yamuk görüyorsunuz. Bunu bir halletmem, düzeltmem lazım. Artık diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni takip etmeyenler varsa Instagram Kadir Karaman Official hesabında takip ederlerse ayrıca sevinirim. Evet, görüşmek üzere dostlar. A bientôt.